Ortaöğretim düzeyinde matematik dersinin bir ülkenin gelişmesindeki önemi. Matematik sadece sayılar ve formüllerden ibaret bir ders değil, aynı zamanda bir ülkenin sosyal, ekonomik ve teknolojik gelişiminde kritik bir rol oynayan temel bir eğitim alanıdır. Ortaöğretim düzeyinde matematik dersinin neden bu kadar önemli olduğuna dair detaylı bir inceleme yapmak bu önemin daha iyi anlaşılmasını sağlayacaktır. 1. Problem çözme becerileri. Matematik, öğrencilerin karmaşık problemleri analiz etmelerine ve çözmelerine yardımcı olur. Bu beceri yalnızca matematiksel problemleri değil, aynı zamanda günlük yaşamda ve profesyonel hayatta karşılaşılan çeşitli sorunları çözme yeteneğini de kapsar. Örneğin, mühendislik problemlerinden tıbbi teşhislerin yapılmasına kadar birçok alanda matematiksel problem çözme becerileri kullanılır. 2. Analitik düşünme. Matematik eğitimi, öğrencilere bilgiyi analiz etme, mantıksal çıkarımlar yapma ve sonuçları değerlendirme yetenekleri kazandırır. Analitik düşünme, bilimsel araştırmalarda hipotezleri test etme, veri analiz etme ve mühendislik projelerinde verimli çözümler geliştirme gibi birçok alanda hayati öneme sahiptir. Bu yetenekler, bireylerin çeşitli mesleklerde başarılı olmalarını sağlar. 3. Teknolojik beceriler. Modern dünyanın büyük bir kısmı teknolojiye dayanmaktadır ve bu teknolojilerin birçoğu matematiksel temellere dayanır. Bilgisayar bilimleri, yazılım mühendisliği, veri bilimi ve yapay zeka gibi alanlar güçlü bir matematik bilgisi gerektirir. Matematik, algoritmaların geliştirilmesi ve yazılım programlarının tasarlanmasında kritik bir rol oynar. Bu nedenle öğrencilerin bu alanlarda başarılı olabilmeleri için sağlam bir matematik temeline ihtiyaçları vardır. 4. Ekonomik ve finansal okuryazarlık. Matematik, ekonomik ve finansal okuryazarlık için gereklidir. Bireyler ve toplumlar, matematik bilgisi sayesinde bütçe yapma, yatırım planlama, borç yönetimi ve finansal analiz gibi konularda daha bilinçli ve etkili kararlar alabilirler. Ekonominin temel prensipleri, matematiksel modeller ve istatistiksel analizler üzerine kuruludur. Bu nedenle matematik bilgisi, ekonomik büyüme ve istikrar için kritik öneme sahiptir. 5. Kritik düşünme.
Matematik, öğrencilere eleştirel düşünme becerileri kazandırır. Verileri değerlendirme, mantıklı sonuçlar çıkarma ve doğruluğu sorgulama yetenekleri bireylerin daha bilinçli ve sorgulayıcı olmasını sağlar. Bu beceriler, bilimsel araştırmalardan günlük yaşamda alınan kararlara kadar geniş bir yelpazede kullanılır. Örneğin, bir araştırma makalesinin doğruluğunu değerlendirmek veya bir haberin gerçek olup olmadığını anlamak için eleştirel düşünme becerileri gereklidir. 6. Disiplin ve odaklanma. Matematik, öğrencilerin disiplinli ve odaklanmış bir şekilde çalışmasını gerektirir. Zorlu problemleri çözmek, dikkatli ve sabırlı olmayı gerektirir. Bu disiplin ve odaklanma, diğer akademik alanlarda ve genel yaşam becerilerinde de başarıyı artırır. Disiplinli çalışma alışkanlıkları, öğrencilerin kariyerlerinde ve kişisel yaşamlarında daha organize ve verimli olmalarını sağlar. 7. Yenilikçilik ve tasarım, mühendislik ve teknoloji alanlarında yeni ürünler ve hizmetler tasarlamak için matematiksel düşünme gereklidir. Matematik, inovasyon süreçlerinde önemli bir rol oynar. Yeni teknolojiler geliştirmek, verimliliği artırmak ve yaratıcı çözümler bulmak için matematiksel modeller ve analizler kullanılır. Örneğin, sürdürülebilir enerji çözümleri geliştirmek veya sağlık teknolojilerinde ilerlemeler kaydetmek için matematiksel bilgiye ihtiyaç vardır. 8. Uluslararası rekabet. Güçlü bir matematik eğitimi, öğrencilerin uluslararası sınavlarda ve yarışmalarda başarılı olabilme yeteneklerini artırır. Uluslararası platformlarda elde edilen başarılar, bir ülkenin eğitim sisteminin kalitesini gösterir ve ülkenin küresel rekabet gücünü artırır. Örneğin, uluslararası matematik olimpiyatlarında elde edilen başarılar, bir ülkenin bilim ve teknoloji alanında yetkin bireyler yetiştirdiğini kanıtlar. Bu nedenle ülkeler genellikle eğitim sistemlerini güçlendirmek ve öğrencilere 21. yüzyılın gereksinimlerine uygun beceriler kazandırmak için matematik eğitimine büyük yatırımlar yaparlar. Matematik eğitimi, gençlerin bilgi toplumuna uyum sağlamaları ve ülkelerin ekonomik ve teknolojik olarak ilerlemeleri için temel bir taş oluşturur. Matematik eğitiminin önemini kavramak ve bu alana yatırımı artırmak, bir ülkenin uzun vadeli başarısı için kritik öneme sahiptir. Eğitime yapılan bu yatırım, bireylerin kişisel gelişiminden toplumun genel refahına kadar geniş bir etki alanına sahiptir.